Bu büyük doğumumuz 18 saatte üretip çıkartabiliyoruz. Hazır satışa hazır oluyor. Yani Kışın Şimdi, ise doğru. ne kadar? Kışın bu 8 saate kadar düşüyor. Çünkü hava şartları dışarıdaki e, soğukluğa göre değişiyor. Bu zamanda de çalışmak yazın çok güzel bir şey. E, dışarıda 40 derece, 45 derece sıcaklık var. Adam en e, sıcak yeri 20 derece. Hı hı. 20 derece, 25 derece, eksi 40'a kadar dereceli de odalar var yani. En şey çalıştığı yer 20 derece. 20 derecede çalışıyor adam. Sıkıntı olmuyor yani. Yazın serin oluyor Emre abi. Bayağı da çalışıyorum yani. işte zevkli Yazın mesela abi inşaatta çalışanlar var. Güneşi görüyorlar abi zorlanıyorlar. Biz mesela şanssız o bakımdan. Hava sıcak abi bunaldığımız zaman atıyoruz kendimizi soğuk hava yapısından.